Perilerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle size sözünü verdiğim Sokak Nöbetçileri Maratonu yapıyorum. Heyecanlı mıyım? Çok heyecanlıyım. Gerçekten aşırı derecede heyecanlıyım. Bu maratonu aslında uzun süredir yapmak istiyordum ama sınavlarımdan dolayı yapamıyordum. Çünkü birazcık uzun bir maraton olacaktı benim için. Ders çalışmam gerekiyordu ama şimdi yapabilirim. Çok heyecanlıyım. Gerçekten aşırı derecede heyecanlıyım. Aslında bu maratonu spoilerle yapacaktım ama bana Instagram'dan gelen mesajlar üzerine, gelen yüksek talep üzerine spoilersız yapmaya karar verdim. Çünkü kitabı henüz okumamış insanlar da videoyu izleyebilmek istiyordu. Bu yüzden video spoilersız olacak. Ben niye bu kadar parlıyorum? Normalde sokak nöbetçileri için açık mavi bir post-it yapmayı düşünmüştüm. Ya da birazcık sarılı, açık yeşilli bir şey yapacaktım. Ama postitlerim bitti ve hala gelmediler. Yeni sipariş ettiğim postitler bir türlü gelmek bilmedi. Ben de bu sebeple siyah postitlemeye karar verdim. Siyah postitlerimi nasıl yaptığımı bilmeyenler için tekrar söylüyorum. Şu uç tarafında kullanmadığım postitlerin bu kısımlarını CD kalemiyle, yani şu kalemlerden birisiyle boyayarak kendi siyah postitimi üretiyorum diyebilirim. Ve şimdi o gergin ana geldik. Hazır mısınız? Kaç sayfa olduğuna bakma anı. Şu ana kadar bir kere bile açmadım kitabı bu arada. Çok gergin, aşırı gergin. Yani bir 600 olacağından eminim ama umarım 800 falan değildir ya. Bakıyorum. 870 sayfa arkadaşlar. <laughs> 9 saat. Puntosu çok küçük. <laughs> 9 saat boyunca sokak nöbetçileri okuyacağım. Ben çok parlıyorum ya. Bu açıyı sevmedim, bir saniye. Tamamdır, böyle daha iyi. Nerede kalmıştık? Ha evet, 870 sayfa olduğu için ağlıyordum en son. <laughs> 870 sayfa. Yani bakın, 870 sayfa olduğuna bir şey söylemiyorum diyelim. 870 sayfa olduğunu kabullendim. Ama en azından punto bu kadar küçük olmasaydı ya. Neyse, şikayet etmeyeceğim. Her şey sizin için. O zaman ben bir ilk 1-2 bölümü okuyup geleyim. Nasıl fikir? Bence harika fikir.
Lazy Sunday mornings, hiding under covers. I don't mind staying in with you. Play your favorite movie, laying right beside me. I don't mind when it's just us two. That corner coffee shop we like to go. Late night walks with you to take me home. With you, I never feel alone.
These little songs make me glad to call you mine. And you.
86. sayfadan hepinize selam perilerim. Aslında sadece ilk bölümü okuyup durum güncellemesi yapacaktım. Ama birazcık kaptırdım, o yüzden ilk iki bölümü okuyup geldim. Şu anda 3. bölüme geçmek üzereyim ve kitabın ne kadar iyi, ne kadar muazzam bir şekilde başladığı hakkında konuşabilir miyiz? Yani Aslı gerçekten de birinci kitapta bana çektirdiği tüm işkenceyi bu kitabın ilk sahnelerinde telafi etti. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan. Çünkü gerçekten kafayı yemiştim. Birinci kitabın tamamı boyunca sürekli bir sahne bekledim, sürekli bir sahne bekledim. Yani o sahneyi beklerken ömrümden ömür gitti. Yemin ederim yaşlandım. Ama Açılış sahnesi o kadar güzeldi ki. Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Sonrasında o meşhur tablo muhabbetini de sonunda görmüş oldum. Ama o tablo muhabbetine giden muhabbetin... Bu nasıl bir cümle oldu ya? Nasıl bir cümle? Tablo sahnesine yol veren muhabbetin abi abicim diye gitmesi gerçekten hiç hoşuma gitmedi. Yani hoş bir sahne değildi. Gerçekten hoş bir sahne değildi. O kardeş, abi kardeş muhabbeti olmasaydı gerçekten çok daha iyi olurdu. O sahneye çok heyecanlanacakken o rol muhabbeti yüzünden oldum yani. Enerjim düştü orada bir. Ama sorun yok. Daha sonrasında aksiyon başladığı için tekrardan toparladım. Şimdi 3. bölümden devam ediyorum. 3. bölümün sonundaki cümleden birazcık bahsetmek istiyorum. Yuva muhabbeti spoiler değil, merak etmeyin. Ama şunu söylemek istedim. Benim de yuvamsınız biricik perilerim. Haberiniz olsun. Ve bunu bu kadar gülümseyerek söylememin sebebi az önce sayfa 136'yı okumuş olmam. Sayfa 136 <clears throat> sayfa 136 sesimi titretecek bir güce sahipti arkadaşlar. Yani <sighs> şu anki heyecanıma, yerimde duramamama bir açıklama getiremiyorum gerçekten. Kelimeler kifayetsiz kalıyor çünkü. Sadece sayfa 136 demek istiyorum. Çok iyi. Aşırı iyi. Muhteşem. Yankı ile Helin'i şiplemeyi o kadar özlemişim ki. O kadar özlemişim ki. Yani aralarındaki çekim... Sakinim. Sakinim, bir şey yok. Derin derin nefes alıp derin derin nefes veriyoruz. Sorun yok. İyiyiz. Bu arada videoda arada bir çıkar diye söylemek istedim. Şu an tamamen pijamalarımla oturuyorum. Maratonun en az 9 saat süreceğini fark ettiğimde dedim ki yani rahat bir şeyler giy Yağmur. Çünkü saatlerce kitap okuyacaksın. O yüzden videoda falan çıkarsa kusura bakmayın yani. Pijamalarımla duruyorum. Ve şimdi bu mükemmel, olağanüstü, harika bir şekilde yazılmış sayfa 136'dan devam ediyorum. Sayfa 169. Helin diyor ki, söylediğin gibi altı üstü kitap karakteri. Altı üstü kitap karakteri. Altı üstü kitap karakteri mi? Helin Aktan şu an sen benim için bittin. Üzgünüm. Yani bu hakareti kaldıramam. Bu cümleyi okumamış olayım. Çok sinirlendim. Sayfa 202'den, yani bölüm 6'nın başından hepinize selam arkadaşlar. Şimdi sayfa 202'nin sonunda olan olay beni hiç heyecanlandırmadı bu arada. Çünkü yani daha kitabın bitmesine şu kadar varken büyük bir sarsıcı bir olay olmayacağını biliyorum. O yüzden hiç şaşırmadım, hiç heyecanlanmadım. Hatta şu sayfayı hiç çevirmedim bile. Ama Aslı'nın diyalog yazmadaki başarısını birazcık konuşabilir miyiz? Çünkü gerçekten diyalogları çok iyi bir şekilde, çok doğal bir şekilde yazdığını düşünüyorum. Sanki oturtmuş karakterleri teker teker bir odada sıralamış. Demiş ki aranızda konuşun, ben de bunları yazacağım. Gerçekten de o kadar doğal bir şekilde ilerliyor diyaloglar ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü diyalog yazmak bence sanıldığından çok çok daha zor bir şey. Çünkü siz duymadığınız, görmediğiniz birilerini hayal ederek bir konuşma yazıyorsunuz. O yüzden bence sanıldığından çok daha zor bir şey ve Aslı bunu çok güzel başarıyor. Unutmadan bunu söylemek istedim. Şimdi bölüm 6'dan devam ediyorum. Ona neden böyle konuşuyorsun diye sordu. Sen Yankı Sayca'sın. Kim olduğunu unuttun mu? Sen Bihter Ziyagiz. Kendine gel. 6. bölüme geçerken hani bir şey olmayacağından çok emindim ya. Aslı beni çok profesyonel bir şekilde zor etti arkadaşlar. Bayağı zor oldum yani. Ama iyiyim yani, sorun yok. 220'li sayfalardan devam ediyorum şu anda, iyiyim. Hı.
Çok iyiyim. Sayfa 243 ve arkadaşlar ben bu Türk dizisi mantığından gerçekten çok bıktım. Bu arada bu lafım yazar Türk olduğu için değil. Yani aynı mantık yabancı kitaplarda işlendiği zaman da ben çok gıcık oluyorum. Ve şu anda da gıcık oldum. Yani neden ya? Yani gerçekten başka yazılabilecek bir ters köşe yok muydu da bunu yazdınız? Yazdım. Ya yine Aslı'ya laf ettim, inşallah düşmem. Biraz daha sağlam oturuyorum bu videoda. En son o kadar rezil olduktan sonra. Ama ya of, gerek var mıydı? Neyse, daha kötü de olabilirdi. Yani gerçekten bu sahnede söz konusu olan kişi Yankı da olabilirdi. O zaman çok çok daha beter olurdu. Okey. Yani olumlu bakmaya çalışacağım mümkün olduğu kadar ve devam edeceğim. Bu arada kendimi motive edebilmek için şöyle minik bir tikleme tablosu yaptım. Her 100 sayfada bir bir tik atıp o 100 sayfayı okuduğumu kendime sindirip devam etmek için cesaretimi ve motivasyonumu toplayabilmek için yani şu anda işe yarıyor diyebilirim. 870 sayfalık kitaptan bahsediyoruz sonuç olarak arkadaşlar. Kolay değil yani. Gerçekten kolay değil. Bir şey diyeceğim ama bana kızmayın, tamam mı? Ben yine acık ve gerçekten bayağı acıktım. En son Gençlik Serüveni maratonunu çektiğim zaman bir perim yorum atmıştı altına. Bu maratonda bir eksiklik var çünkü Yağmur bu sefer acıkmadı diye. Bunun sebebi sanırım o maratonun 3 gün sürmesiydi. Yani kendimi doyuracak bol bol vaktim vardı. Ama şu anda 9 saat boyunca aralıksız kitap okuyacağım için acıkmamam imkansızdı ve ne yiyeceğimi bilmiyorum ama. Birkaç bölüm daha okuyayım, daha sonra ne yiyeceğime karar veririm. İşte bu yüzden diyorum Yemek Sepeti ya da Getir tarzı markaların benimle işbirliği yapması gerekiyor diye. Alın size muhteşem bir reklam. Şimdilik karın gurultularım eşliğinde 300'e doğru devam ediyorum. Perilerim, hepinize 400. sayfadan selam. Ben bu kitapta Mutlu'nun çok daha komik bir karakter olduğunu düşünüyorum. Birinci kitapta beklediğim kadar komik olmadığı için birazcık hayal kırıklığına uğramıştım. Belki hatırlıyorsunuzdur maraton videosundan. Bu kitapta çok daha eğlenceli replikleri, çok daha eğlenceli davranışları var. Kanım Mutlu'ya ısındı ama Bartu'ya hala ısınamadım. Favori karakterim ise hala Lal. Lal'den vazgeçemiyorum. Ve 400. sayfa hakkında söylemek istediğim bir şey var. Sanırım benim bu romantizm anlarında ağlama, gözyaşı silme sahnelerine zaafım var. Çünkü ne zaman böyle bir sahne görsem karnımda kelebekler uçuşuyor. Böyle uvu oluyorum gerçekten. Kitaba sarılasım, karakterlere sarılasım geliyor. Acayip bir pozitiflikle doluyorum ve bu sayfada bana tam olarak bunları yaptı. Yani arada bir klişeleşiyorlar, arada bir fazla dramatik davranıyorlar ama yani ben bu çiftten gerçekten vazgeçemiyorum. Çok şipliyorum, aşırı şipliyorum. Mikasa yine dahil olmak istiyor maraton arkadaşlar. Mikasa Peylere ne demek istiyorsun? Mikasa Peylere söylemek istediğin bir şey var mı? Mikrofon sende. Onlara söylemek istediğin bir şey var mı? Mikasa bak, buraya bakman gerekiyor. Kamera burada. Gördün mü? Beni kemirmeyi mi tercih ediyorsun bir şey söylemek yerine? Aha, tamam. O zaman ben seni bırakayım.
I've got my head in the clouds. Oh.
1, 2, 3.
All that I need is your body next to me on rainy Just need your company, don't need too much. Just your simple love and it's everything. The simple joy of hearing your voice every morning. I wake to a kiss on my face, so I don't need too much. Just your simple love and it's everything.
Sayfa 454, 11. bölümü henüz şimdi bitirdim ve tek bir bölümde Aslı resmen tüm okurları dumura uğratmış. Size hiç şaka yapmıyorum. Sürekli <laughs> resmen ağzım açık okudum bölümü. Bayağı bir gerildim. Ve hem de bayağı bir gerildim. Ve hazır 455 sayfayı devirmişken ilk maratonda yaptığım gibi gidip <laughs> uyumayı düşünüyorum. Çünkü bitiremeyeceğim. Yani saat de geç oldu. Gözlerim aşırı derecede yoruldu. Tahmin ettiğimden daha uzun sürdü okumam. Bu sebeple 455. sayfada ya da 454. sayfada, yani 12. bölümde yarım bırakıyorum arkadaşlar. Yarın sabah erken kalkıp devam ederim. Ama şimdi Yağmur için uyku vakti. Hepinize günaydın perilerim. Sabah erkenden kalktım ve Sokak Nöbetçileri maratonuna devam ediyorum. Aslında daha erken kalkmıştım ama sabahları kalktığım zaman basit kurgular yerine birazcık daha ağır olan şeyleri okumayı tercih ediyorum. O yüzden Notre Dame'ın Kamburu'yla Değersiz Bir Hayat'tan birazcık okudum. Notre Dame'ın Kamburu'nda şu anda sayfa 214'teyim. Değersiz Bir Hayatta da sayfa 304'teyim. Yani bunları bir oturuşta okuyup bitirmek mümkün olmadığı için maalesef böyle ağır ağır okumayı tercih ediyorum. Sokak Nöbetçilerini de kaçta bırakmışım? Sayfa 454'te, yani 12. bölümde bırakmışım. Şimdi buradan devam ediyorum. Bu arada rüyamda karakterleri gördüm. Size yemin ederim. Sokak Nöbetçileri karakterleriyle, bu arada hepsi yoktu. Bartu yoktu, Mutlu vardı, Lal vardı, Yankı vardı, Helin vardı. Beşimiz sahaf geziyorduk. Ve ben o sahaftan şiddetli hazlar alıyordum. Ne alaka diye sormayın, ben de bilmiyorum. <laughs> Neyse, şimdi sayfa 454'ten devam ediyorum. Bakın şimdi sayfa 473'ün sonunu okuyorum. Yankı'yla Helin birazcık tartışıyorlar ve bu sayfanın son cümlesi tam şey değil mi? Aşk-ı Memnu'daki Bihter Behlül yüzleşmesi var ya. Nihal'i öldüremeyeceğin için beni öldürüyorsun. Nihal'i terk edemeyeceğin için beni terk ediyorsun. Niye ben? Beni. Helin Aktanan'ı. Çok özür dilerim, böyle sahneler bu tarz konuşmaları hatırlattığı için bana <laughs> ciddiye alamıyorum. Çok özür dilerim. Sayfa 550. 13. bölümün sonundayım arkadaşlar ve ben gerçekten bu çifti şiplemekten asla bıkmıyorum ya. Size şunu söyleyeyim. Bir kitapta şipleyecek bir çift bulduğum zaman o kitaptan aldığım zevk o kadar artıyor ki ve Sokak Nöbetçileri ikisinin de 800'er sayfalık kitaplar olduğunu düşünürsek eğer şipleyecek bir çift vermeseydi bana gerçekten bitiremezdim muhtemelen. Ama gönülden şipliyorum yani gerçekten aşırı derecede şipliyorum. Sırf şiplemek için değil. Kesinlikle sırf şiplemek için değil. Çok tatlılar, çok yakışıyorlar. Lütfen sonunda birisine bir şey olmasın. Bakın gerçekten oturur ağlarım. Ya da muhtemelen ağlamam ama ağlayabilirim. Neyse 550'den devam ediyorum.
Walking to the market, strolling hand in hand, exchanging letters when you're away. Don't need any effort when we are together. We always have fun throughout the day. I do anything to get your attention. When you say you love me, I seem to ascend to the heavens above, where we fall in love. I don't know what I would do without you, because all I need, all I need is you. Make me fly to the clouds. Yeah. 1, 2, 3. All that I need is your body next to me on rainy days. Just need your company, don't need too much, just your simple love.
560. sayfalarda Rüya'nın geldiği sahneler o kadar komik, o kadar komik ki. Çok güzel yazılmış. Gerçekten çok güzel yazılmış. Haykıra haykıra okuyorum. Ama muhtemelen bu kadar komik bir sahnenin sonunda kötü bir şeyler olacak. Bunun da korkusunu yaşıyorum birazcık. Ayrıca az önce söylemeyi unuttuğum bir şey var. Koza'nın çok güzel yazılmış ve çok güzel sindirilmiş bir karakter olduğunu düşünüyorum. Yazarın Koza'yı yazmakta çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Bunu bir söylemek istedim çünkü unuturdum diğer türlü. Şimdi devam ediyorum. Şu anda 16. bölüme geçtim ve 15. bölümle ilgili olarak söylemek istediğim bir şey var. Bence 15. bölümde anlatılan şeyler acayip derecede tetikleyici unsur içeriyor. Ve 12-13 yaşlarındaki çocukların ya da gençlerin, yani hangisi daha makulse o kelimeyi kullanabiliriz. Bu sahneleri çok dikkatli ve psikolojilerinden emin olarak okumaları gerekiyor. Bence eğer bu videoyu izleyip okumayı düşünen küçük yaştaki arkadaşlar varsa bunu bir söylemek istedim. Bunu bir uyarı olarak algılayabilirsiniz. Yani çünkü hafif bir sahne değildi. Yani birkaç sayfa sürüyor olması sahnenin ağırlığını değiştirmiyor maalesef. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Ve kitabı bitirdim perilerim. Yani gerçekten son 150 sayfa o kadar hızlı akıp gitti ki kafayı yedim. Gerçekten size yemin ederim kafayı yedim. Videoya kendimi alamadım çünkü kameranın şarjı bitmişti. Kapanış konuşmasını çekebilmek için kamerayı şarj etmem gerekti. Kusura bakmayın bunun için ama çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Şunu söylemek istiyorum. Birinci kitap beni birazcık bunaltmıştı uzunluğu sebebiyle ama bu kitap hiç bunaltmadı. Aksiyon çok daha fazlaydı. Ters köşeler, yeni öğrendiğimiz bilgiler, her şey çok çok daha güzeldi. İlk kitapta bazı sahnelerin birazcık uzatıldığını düşünmüştüm. Gereksiz derecede uzatıldığını düşünmüştüm. Bence bu kitapta öyle bir şey yoktu. Yani neredeyse her şey yerli yerindeydi diyebiliriz. En azından benim görüşüm bu şekilde. Onun haricinde hala en sevdiğim karakter Lyle. Bu konuda bir değişme olmadı. Heline ama bu kitapta bir tık daha gıcık oldum sanırım. İlk kitapta daha çok sevmiştim Helin'i. Burada birazcık sinirlendim. Ama böyle aşırı derece gıcık olacak kadar değil. Sadece küçük bir miktarda. Bunların haricinde de o kadar fazla şey düşündüm ki şu an hiçbir yerini unutmamak için hızlı hızlı konuşup size söylemeye çalışıyorum ama unuttum galiba. Ne diyecektim ya? Of. Bir de Bartu karakterini birinci kitapta çok sevememiştim ve bana demiştiniz ki ikinci kitapta daha fazla seversin. Öyle bir şey <laughs> olmadı. Hala Bartu karakteri tüm karakterler arasında En az sevdiğim karakter. Maalesef ki beni bu yüzden dövmeyin lütfen. Ya da evren sana sesleniyorum. Bana bir şey yapma. Yani sevemiyorum karakteri. Üzgünüm, kusura bakmayın. Lal'i seviyorum. Işık'ı seviyorum. Yankı'yı seviyorum. Mutlu'yu seviyorum. Helin'i de seviyorum ama en az sevdiğim kişi kesinlikle Bartu. Yani bizim yıldızlarımız buluşmadı. Yapacak bir şey yok. Zaten bu kitapta her karakteri seveceğiz diye bir sınırlama da yok sonuç olarak. Güzeldi ya. Çok keyifli geçti gerçekten. Ve son 150 sayfaya düştüm. Bütün kitap çok aksiyonlu bir şekilde ilerlemesine rağmen son 150 sayfa o aksiyonun da üstünde bir aksiyonla ilerliyordu. Bu arada sonunda olan olaylardan ve öğrendiğimiz şeylerden çok bir etkilendiğimi söyleyemeyeceğim. Yani böyle wow beynim patladı, işte nasıl olur böyle bir şey falan moduna geçmedim. Beni çok etkilemedi açıkçası. Çünkü sanırım işlerin bir şekilde yoluna koyulacağını biliyorum. Ondan dolayı olabilir. Ama 3. kitabın acil olarak çıkması gerekiyor. Yani gerçekten çok acil olarak çıkması gerekiyor. Özellikle de bu kadar kalın olacağını düşünürsek lütfen çıkarın. Indigo Yayınları mıydı? Evet, Indigo. Lütfen çıkarır mısınız? Bir diğer söylemek istediğim şey, kitapların kalınlığı sizi korkutmasın arkadaşlar. Beni korkuttu. İlk kitapta da korkutmuştu. İkinci kitapta da korkutmuştu. Ama Aslı'nın kalemi güzel olmasına rağmen yorucu bir kalem değil. Ağır bir kalem değil. Çok rahat bir şekilde okuyabileceğiniz bir anlatıma sahip ki diyalogları aşırı derecede fazla zaten. Diyalog yazmadaki başarısını videonun ortalarında falan söylemiştim sanırım. Çok güzel diyalog yazıyor ve bunun haricinde konuyu, olayları diyaloglarla beraber çok güzel bir şekilde ileriye taşıyabiliyor. Bu yüzden endişelenmenize ya da ağır geleceğinden korkmanıza gerek yok. Kalınlığına kalmayın. Ağır gelebileceğini düşündüğüm olayı zaten söylemiştim. O 15. bölümde açıklanan ve anlatılan sahne birazcık tetikleyiciydi. Onun haricinde de çok korkunç bir şey yok. Evet, bir maratonun daha sonuna geldik. Lütfen yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Benim için çok kıymetliler. Ve minnaktan kapanışa geçiyorum. Beni Instagram ve TikTok'tan takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hepinizi koskocaman seviyorum. Görüşmek üzere.